Buradan hükümete sesleniyorum. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Bir açıklamasında şöyle söylüyor Erdoğan. Biz milyonlarca sığınmacının Avrupa'ya gitmesini engelleyerek Avrupa'nın güvenliğini sağladık. Erdoğan, sen Mudanya'da genç kızların güvenliğini sağlıyor musun? Onun hesabını ver. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de genç kızların güven içinde sokağa çıkmalarını sağlayabiliyor musun? Bırak Avrupa'nın güvenliğini. Sen Türk halkının güvenliğini sağlayabiliyor musun?
Hayır.
Sen Gebze'de tecavüze direndiği için kafası taşla ezilerek öldürülen Ayşegül'ün güvenliğini sağlayabildin mi be adam?
Hayır.
Senin işin Avrupa'nın güvenliğini sağlamak değil. Senin işin Türk halkının güvenliğini sağlamak olmalıydı. Ama sen milyonları buraya doldurarak Türk halkının güvenliğini tehlikeye attın, refahını elinden aldın. Türk halkına harcanması gereken yılda on bir milyar doları Suriyelilere harcıyorsun. yedi milyar dolar Suriye'nin kuzeyinde yılda para harcıyorsun. Türk halkının kaynaklarını har vurup harman savuruyorsun ve ondan sonra buraya getirdiğim bu kitleler Türk insanını tehdit ediyor. Bir an önce vatandaşın güvenliği sağlanmalıdır. Hiç kimse yaşam tarzına müdahale edilmeden hem de çıkacaksın Pakistan'dan, Afganistan'dan gelip bana burada nasıl yaşayacağımı öğreteceksin. Cehennemin dibine git.